Bu sefer oyunun göbeğinden girelim. Bakalım ne olacak. Mertcan gel lan gel. Şey var yanımda. Zart tut var gel.
Neydi alın. Ben size şey atayım bir tane dölgam tabancası. Bende kuşa dönüştüreni var.
Ya boş iş bu ya.
Aa ben bunu alırım. Biliyorsun bunu severim ben.
Bende hook var ama kanat açıyor, planör açıyor.
Tek atış mı lan bu? Aa, tek atış sniper buldum bir tane ama. Genelde efektif olmuyor.
Ne tek atış.
Kokova.
Bu da kötü ki ya. Otomatik pompalı bu ya. Hayır.
İyi.
İyi. Kıskaçlı köpek dişi mi?
Ben gidiyorum şuradalar.
Alan geliyor abi. Hayır.
Ha?
Ona hayır dememiştim. Alan geliyor. Ya öleceğim ya.
Bir kişiyi vurdum.
Var alan kalkan içeyim öyle öleyim. Lık lık lık. Hoş lan köpek.
Adam giderken de boş gitmek istemiyor.
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemedin lan köpek? Abi alandan öleceğim ya. Çok üzücü ya.
Ölmezsin ya. Medkit falan yok mu?
Adam alanın içinde kapışıyor Hüseyin şu an.
Gördüm, duydum ama siklemedim.
Erkeklik derecesi yükseliyor.
Burada bir sürü adam var da oğlan edemeyeceğim ben şu an.
50 cana düştüm ya. Üf. İki kişi de beni izliyor. Bok var anasını satayım. Neyimi izliyor?
Misket arenasındayım. Eren Yeager'ı vurdum.
Harbi mi?
Ha.
Ağla ağla. Aşağıda gördüm. Mertcan arkanda adam var. Şurada bir yerde. Bak burada.
Olabilir. Gördüm, gördüm ama can içiyor. Bana geldi piç.
Ne oldu lan?
Ha düştü mü piç?
Hay sikeyim lan, adamı öldürüyordum, arkadaşı kurtardı beni ya.
Seni mi kurtardı adamı mı?
Ne oldu?
Adamı kurtardı.
O neymiş ya öyle? Aa, intikama gelmiş bu adam. Bu adam ben vurdum demin.
Bir tane daha var hocam. Tek değil, çok az canlı arkadaşı var onun.
Evet biliyorum ama benim de ağzım canım az.
Şu amcık imparator var ya Star Wars'tan buna koyayım çarpılmış piç.
Ağzım can. Aha.
O. Adını bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim ama.
Bu nasıl bir kaçmaktır ya?
Vuramadım lan adamı, uçuyor. Adam nasıl uçarken tak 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 vurdu az önceki.
Öyle bir güzel kaçıyor ki.
Ya bu neymiş be? İşte bak zıplaya zıplaya ilerliyor ya.
İnan
Benim canım yok ya, bir koysalar öldüm.
benim zırhım yok.
Benim de zırhım yok ya. Şurada arkada bir drop varmış, orada uçacağım.
Hocam teksiniz. Erkan abi.
Oğlum bu ne?
Abi. Abi öl kalk. Çabuk yanımıza gel. Öl kalk.
Aynen dur dur senin yanına geliyorum Hüseyin, bekle orada.
Palpatine geldi pompalıyla vurdu beni ya.
Bak bak can atacağım buraya gel.
İşte o Palpatine orospu çocuğu.
Kalkan geliyor mu sana? Geliyor. Drop'tan çıktı.
Abi adam sayısı düşmüyor oyunda ya.
Şarjörleri yenileyim.
Kapanması lazım bu arada. Yeniden dirilmeyi bir kapatsalar da biz de ona göre
Ulan yarım gün bunu mu oynayacağız böyle?
Tam bitince.
ağlayalım ya.
Kırma.
Bu arada terk edelim burayı ya. Direkt şey ya.
Tam çatıya geldim buraya.
Öldüm abi, gene öldüm.
Erkan nereye indin? Yanımıza niye inmedin?
Orası denk geldi.
Değişik bir adamsın.
Hocam şey yapın. Zıplayalım.
Aha vuran var. Nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Dağda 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 yakında var.
Orada kim geldi?
Yakın var.
Da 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 yakında da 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 da.
Abi
Ya Fortnite 7'nin shotgun'ı, ahraz shotgun'ı. Allah belanı versin ki ya. Canı çok az kaldı. Ama 3 kişi shotgun
ya ananı sikeyim,
Palpatine mi gelip vurdu lan
girişi.
hepsi vuruyor ya.
size?
Eren Yeager, dans, dövüşçü kadın ve şey.
Aileni vurmuştum ben ya.
Hayda.
8. oldu.